Bu sabah bir başka uyandım. Kurumuş dudaklarım, çapak tutmuş gözlerimi ovaladım. Aklımda kalmış kırmızıdan daha kırmızı yanakların. Gözlerin, mimiklerin düştü aklıma yine. Bir şarkının nakaratı dolanır dilime. Tekrar, tekrar üstüne sorma. Bayram şekeri tadında bir hava eser bağrımda. Bütün çocuksuluğumun üstüne yemin ederim. Tanrım, Tanrım bitmesin bu efsun. Sarhoşluğum çelme takar dalgın yürüyüşlerimi gördün mü? Hiç de entrikalarımı saklayamam oysa. Biraz da, biraz da maymun iştahlıyım işte. Kahvaltıda yapmadım seni düşündüm, karnım doydu gördün mü? Bu sabah bir başka uyandım. Uykumu almış dinamik, huzurlu. Saçlarımı bir başka taradım. Aynada bir başka gördüm kendimi. Bir aşkla gördüm sorma. Ütülü pantolonumu yeniden ütüledim. Ayakkabılarımı boyadım mesela. Kokumun üstüne bir koku daha sıktım. Sakal tıraşı bile oldum bir çırpıda. Daha bir çeki düzen verdim kendime. Ah ah! Bu sabah bir başka uyandım. Güller aldan dalından sabahın soğuğu hiç üşütmedi içimi. Bahçemdeki zerdali çiçeklenmiş gördün mü? Birkaç kuşu bir arada gördüm su içerken. Ötüşmeleri bir başkaydı. Ellerim cebimde ıslak. Ve ben ıslık çalıp tebessüm üstüne tebessümler saçtım. Mahallenin en asık suratlı abisine günaydın dedim bir de samimice. Hiç tanımadığım bir çocuğa şebeklik bile yaptım, güldüren cinsinden. Tanrım, utanıyorum varlığını bile bile. Putlaşmış bu aşka taptım, taptım yine. Ama ne ruhumu ne bedenimi şeytana satmadım. Bilmezdim bu denli değerin karşılığını almak. Zormuş meğer. Zormuş sevdayı olduğu gibi görmek, inandığın gibi sevmek. Zormuş meğer. Süleyman Uyar.